Selamünaleyküm. Ee, hayırlı günler diliyorum. Bugün size tek bir eser tanıtacağım ama birçok eserin anası olması özelliği olduğu için önemli bir eser. Bir tefsir, Tefsirül Menar. E, Menar Tefsiri. E, orijinal ismi Tefsirül Kur'anül Hakim. E, ama e, Menar Tefsiri olarak ünlenmiş, meşhur olmuş bir çalışma. E, Menar Tefsiri on dört cilt olarak Türkçe'ye aktarıldı. E, bir heyet tarafından, farklı ilahiyatçılar tarafından, e, akademisyenler tarafından tercüme edildi. Neden önemli bir çalışma? E, Muhammed Abduh ve Reşit Rıza'ya atfedilmesi açısından, e, onun onların eseri olması açısından önemli. E, çünkü modern İslam düşüncesi, çağdaş İslam düşüncesinin e, kurucu babaları olarak ifade edebileceğimiz üç isim var. on dokuzuncu yüzyıl itibariyle Cemaleddin Afgani, Muhammed Abduh ve Reşit Rıza malumunuz. E, bu üç isim aynı zamanda e, muhafazakar kesimin ve modernistlerin e, çokça ta- saldırısına uğramış, çokça e, suizanına, iftirasına uğramış isimler. E, yani aslında e, yaşamış oldukları dönem itibariyle de çok tartışmalı isimler. Bu açıdan da e, önem arz ediyorlar. Hem olumlu hem olumsuz yönleri açısından. Çünkü bu isimler ve ortaya koymuş oldukları düşünce hattı aynı zamanda daha sonra gelişen, yirminci yüzyılda gelişen İslamcılık e, ekolünü ya da ekollerini çok derinden etkilemiş e, durumda. Bu açıdan hem Türkiye yakın tarihi açısından hem de dünya e, düşünce tarihi açısından önemli bir yer teşkil ediyor bu üç isim. E, tabii ki Cemalettin Afgani ile başlayalım isterseniz. Kısaca e, bahsedeyim. Şimdi malumunuz, yani internette de aradığınızda çokça karşılaşıyorsunuzdur. Cemalettin Afgani, Muhammed Abduh ve Reşit Rıza hakkında e, oryantalistlerin ortaya attığı ve daha sonra oryantalistlerin, mesela Nikki Keddie gibi oryantalistlerin ortaya atıp daha sonra muhafazakarların e, çok daha genişleterek büyüttüğü komplo teorileri e, ve iddialar söz konusu. E, bunlar normal tabii ki. Neden? Çünkü bu üç isim e, bir arayış dönemi e, isimleri. Yani İslam toplumunun ve devletin e, çöktüğü, dağıldığı e, ve tamamen artık egemen güçlerin ele geçirdiği, Batı dünyasının tamamen İslam dünyasını sömürgeleştirdiği bir dönemde ortaya çıkmış isimler. E, malumunuz bu isimler e, ıslah çağrısında bulunuyorlar. Yani ıslah çabası içerisinde bulunuyorlar. Islah hattı e, diyebileceğimiz bir hat oluşturuyorlar. E, Müslümanlar Osmanlı'nın dağılma sürecine girmesiyle ve daha sonra da İngiliz özellikle sömürgeciliğinin, İngiliz egemen güçlerinin e, Güney Yarımküre'yi ve özel olarak da İslam coğrafyasını e, ele geçirmesiyle beraber, e, etkin olmasıyla beraber üç tane e, çözüm önerisi ya da üç tane tavır ortaya çıkıyor. E, birinci tavır muhafazakar tavır. Bu tavır e, mevcut olan tarihi birikimi muhafaza etmeyi ve bu e, tarihi birikimin yeniden canlandırılmasını, yani geleneğin yeniden canlandırılmasını e, esas alıyor. E, ikinci tavır modernist tavır. E, Sir Seyyid Ahmet Han e, gibi isimlerde e, karşımıza çıkan e, bir tavır Hint alt kıtasında. E, daha sonra tabii ki diğer coğrafyalarda da karşımıza çıkacak. Bu modernist tavırda ise bir teslimiyetçilik var. Yani tamamen gelenek eleştirisi üzerine kuran, yani kendisini sürekli eleştiren, yani öz eleştiriyi aşıp yıkıcı bir eleştiriye dönüşen, hatta aşağılık kompleksine dönüşen ve emperyalizme, sömürgeciliğe karşı teslimiyeti içeren, siyasal ve sosyal olarak teslim olmalıyız çünkü her şeyimizi onlar ele geçirdi diyen ve teslim olduktan sonra yeniden belki toparlanabiliriz işte eğitim yoluyla, okullar yoluyla vesaire şeklinde bir yaklaşım tarzı. Bu tarz da modernist okuma olarak tanımlanıyor düşünce tarihinde. Bir de bu iki tarzın, yani muhafazakarlık ve yani gelenekçilik ve modernistliğin, yani teslimiyetçilik ve içe kapanmanın ortasında duran ya da ortasında durmaya çalışan bir tutum var. Buna ıslah hattı diyoruz. Islah hattı deniyor. Kendileri bu şekilde ifade ediyor. Bu hatta ise şöyle bir mesaj var. Evet, dış güçlerin saldırıları, etkileri var ve buna karşı direnmeliyiz. Buna karşı mücadele etmeliyiz. Ama bu mücadele ile eş zamanlı olarak aynı zamanda iç, iç muhasebeyi yapıp bir öz eleştiri de yapmalıyız. Şimdi bu e, hat dediğimiz yaklaşım özellikle dediğim gibi e, Cemalettin Afgani tarafından e, gündemleştirildi ve daha sonra öğrencileri Muhammed Abduh ve ardından Reşit Rıza ile e, ilmi bir boyuta taşındı. Bu ıslah hattının şöyle bir özelliği var. E, Kur'an'a yaklaşımda ve İslami ilimlere yaklaşımda içtimai e, bir boyut kazandırıyorlar. Yani Kur'an'ın sosyal bir mesajı olduğunu, bugüne hitap ettiğini ve bugünü e, dönüştürebileceğini e, söylüyorlar. Ve bu da büyük bir dinamizm, İslam düşüncesine bir dinamizm kazandırmış o dönemde özellikle. Tabii bahsettiğim bu üç e, tercih ya da üç yaklaşım tarzı Tamamen birbirinden kopuk, birbirine düşman e, değil. Bu üç e, arayış, bu üç e, cevap, yani gelenekçilik, modernizm, teslimiyetçilik ve e, ıslahçılık e, zaman zaman iç içe geçmiş, zaman zaman sentez e, kişilikler ortaya çıkartmış düşünce dünyalarında. Dolayısıyla yani tamamen böyle birbirinden kesif bir şekilde ayrılmış da değil. Bunu da belirteyim, altını çizeyim. İşte Cemalettin Afgani'nin başlatmış olduğu böyle bir e, çaba var on dokuzuncu yüzyıl itibariyle. Afgani tabii çok renkli bir kişilik. Yani e, tüm İslam dünyasını dolaşıyor ve e, özellikle İslami toplumların yöneticilerini e, bahsettiğim bu ıslah çabası, yani nedir ıslah çabası dediğim gibi, e, emperyalizme, sömürgeciliğe karşı direneceğiz ama aynı zamanda İslami e, bilgi birikimimizi Kur'an'la ve sahih sünnetle yeniden gözden geçireceğiz. Yani yeni bir rönesans için yeni bir ıslah çalışması yapacağız. Yani çift taraflı bir söylem. Bunu e, yöneticileri ikna etmeye çalışıyor. Ve bu ikna çabası İngiliz emperyalizminin, e, İngiliz sömürgeciliğine bir tehdit oluşturduğu için e, Afgani'nin bu çabası, İngiliz e, kaynaklı özellikle oryantalist çevreler Afgani hakkında birçok e, tezvirat ortaya koyuyor. E, bunlardan işte en önemlisi masonluk iddiası e, ya da masonluk e, argümanı. E, malumunuz o dönem için masonluk ya da mason locaları e, geleneksel Roma Kilisesi'ne, Katolik Kilisesi'ne, e, yani batıdaki egemen güçlere karşı gelişmiş bir sivil toplum hareketi olarak tanınıyor. Yani Mason locası kurulduğunda bugünkü işte e, Greenpeace ya da bugünkü insan hakları örgütleri gibi nötr bir, hatta pozitif bir anlamı var o dönem itibariyle, o bağlam itibariyle. Yani masonluğun felsefesi, masonluğun iç yapısı, örgütlenme şekli vesaire çok da bilinmiyor. İşte e, Afgani'nin özellikle e, Mason locasına girmesi e, ve Mason localarını da karıştırması gibi bir durum söz konusu. Yani Mason locasına giriyor, sonra orayı da karıştırıyor Afgani ve daha sonra da ayrılıyor zaten. E, yani olayın iç yüzünü gördükten, olayın iç yüzünü ifşa ettikten sonra Abduh'ta da aynı durum söz konusu. E, bu konuda Hayrettin Karaman'ın e, bir dizi yazısı vardı. Oraya bakılabilir. E, özellikle Reşit Rıza'nın e, Abduh'un ve Afgani'nin masonluktan nasıl çıktığını ve masonluğu nasıl ifşa ettiğini fetvalarla ve Mısır'da e, bunu belgesel olarak ortaya koymuş. Dolayısıyla bu masonluk iddiası e, tutmayan bir iddia. Çünkü insanlar o dönem itibariyle bu sivil toplum kuruluşu olarak görülen ve birçok eşrafın da yer aldığı yere tebliğ amaçlı belki, belki dayanış, yani iletişim kurma, o e, zevata ulaşma amaçlı girmişler ama daha sonra da çıkmışlar. Ve çıktıktan sonra da bu yapının nasıl bir yapı olduğunu e, ifşa etmişler.
Şimdi böyle bir yapısı da var. Çünkü bu videoyu çektiğimde bu tarz iddia ve soruların geleceğini bildiğim için böyle bir, kıs- bir çerçeve çizme ihtiyacı hissettim. Yani e, kişilerin düşünceleri yazmış oldukları kitaplarda ve hayat mücadelelerinde ortaya çıkar. Bu tarz komplo teorileri ya da iddialarla yüz küsur yıldır bu isimlerin karalanıyor olması da başka bir tuhaflık. E, dediğim gibi Nikki Keddie'nin e, özellikle meşhur bir kitabı var Afgani ile ilgili. Onun üzerinden gelişen bir şey söz konusu bu masonluk hikayesi. Ama ilginçtir, İngilizlerin üretmiş olduğu bu e, tezvirat ya da bu karalama kampanyası daha sonra muhafazakarlar tarafından e, ele alınıyor ve muhafazakarlar, özellikle bazı muhafazakar çevreler kendilerine de bir tehdit olarak gördükleri için bu ıslah çabasını e, bunun karşısına duruyorlar ve Afgani ile Abduh'la ilgili birçok e, gerçek dışı e, matbuat e, ortaya konuyor. Kitap, video vesaire ortaya konuyor. İnternette de bol miktarda bunları bulabilirsiniz. E, evet, Afgani'nin yöntemi daha e, tepeden aşağıya doğru bir ıslah. Yani yöneticileri ikna edip daha sonra toplumları düzeltme gibi bir ıslah e, projesi var. Ama Abduh'la burada ayrışıyorlar. Abduh daha eğitim yoluyla, yani tabandan e, insanların dini düşüncelerini ıslah ederek yukarıya doğru bir e, çalışma içerisinde. E, Urabi Paşa isyanı e, yaşanıyor. Urabi Paşa isyanı bugünkü Arap Baharı benzeri bir isyan. İngilizlere karşı yapılan bir isyan. Bu isyan başarısız olunca Abduh e, siyasal olarak, yani yukarıdan aşağıya doğru siyasal bir e, değişimden ziyade tabandan ve eğitim kurumlarıyla bir değişimi, e, yani bir ekol oluşturmayı esas alıyor ve Afgani ile bu alanda yolları ayrılıyor. Malumunuz, e, yani tarihi bilenler bilir. Afgani daha sonra İstanbul'a geçiyor. E, İstanbul'da ikamete, e, ikamet ediyor ve kendisi bir öğrenci çevresi oluşturuyor. E, işte Namık Kemaller vesaire, Mehmet Akifler daha sonra etkileniyorlar. E, Abduh ise e, Mısır'da El Ezher Üniversitesi çevresinde El Ezher'i e, organize etmeye çalışıyor. Yani evet, e, tabii Menar dergisinden önce de Urvatul Vuska e, dergisini çıkartıyorlar. Yani Afgani ile beraberken özellikle Muhammed Abduh. Ve Urvatul Vuska dergisi tüm İslam dünyasında, Müslüman coğrafyada e, okunan ve özellikle entelektüel ve ilim çevrelerini etkileyen bir e, dalga oluşturuyor. E, sanırım şu an tercümesi, yani Türkçe tercümesi var ama e, yeni baskısı yok. Ama sahaflardan bulabilirsiniz Urvatul Vuska'yı. Tavsiye ederim e, okumanızı. Urvatul Vuska'dan sonra da Menar dergisi e, karşımıza çıkıyor. Yani Abduh ve Reşit Rıza'nın çıkarttığı.
Şimdi bu süreçte e, bir Kur'an ekolü, bir içtimai tefsir ekolü daha doğrusu açığa çıkıyor. İşte o içtimai tefsir ekolünün sonucu olarak da Menar tefsiri açığa çıkıyor. Peki Menar tefsirini bu bahsetmiş olduğum geniş perspektifle okuduğumuzda şunu görüyoruz. Menar tefsiri aslında sadece bir akademik Kur'an'ı anlama çabası değil. Aynı zamanda Kur'an'ın modern çağlarda bugün nasıl e, hayata uygulanabile, uygulanabileceğine yönelik bir e, içtihadi bir çaba aslında. Birinci önemi bu. İkinci önemi e, Menar tefsiri diğer daha sonra yazılacak olan e, tefsirlerin de analığını yapmış. Yani neyi kastediyorum? Mesela Seyyid Kutub'un Fi Zilali Kur'an'ı Menar tefsirinden filizlenen bir e, dal. Yine Mehmet Akif Ersoy'un e, Düşünce Dünyası, Safahatı ve e, Safahat'ında işlemiş olduğu İslami mesajlar Mehmet Akif Ersoy'un yine Menar tefsirinden e, dal budak salmış bir fidan. Yine Mevdudi'nin e, Tefhimül Kur'an'ı yine Menar tefsirinden e, dal budak sarmış. Yine Hasan el-Benna'nın mesela Fatiha tefsiri diye ince bir metni vardır. Hasan el-Benna'nın e, fikir dünyası Menar tefsiri kaynaklıdır. Bu şu demek değil. Menar tefsirini hepsi e, işte geleneksel anlamda mukallit. Hepsi Menar tefsirinin aynısını, yani Abduh'un, Afgani'nin düşüncenin aynısını tekrarlıyor değil. Ama e, baktığımızda özellikle Fas'ta Alel el-Fasi, efendim Cezayir'de Malik bin Nebi e, ve Emir Abdülkadir e, ve daha sonra Malik bin Nebi, Tunus'ta Tahir bin Aşur, Libya'da Senusi Hareketi ve e, malumunuz daha çok bilinen, meşhur olan Ömer el-Muhtar. E, Mısır'da zaten Abduh ekolü var ve daha sonra dediğim gibi İhvan çizgisi. E, Muhammed Ammara gibi, Muhammed Gazali gibi daha sonra diğer alimlere de yol açacak. Suriye'de ve Filistin'de İzzettin el-Kassam ve İzzet Derveze. Türkiye'de dediğim gibi Mehmet Akif Ersoy. E, hatta Azerbaycan'ın, modern Azerbaycan'ın kurucusu, çağdaş Azerbaycan'ın e, kurucu babası Resulzade. Efendim e, Musa Carullah Bigiyev, Tataristan, yani bugünkü Rusya sınırları içindeki Müslümanları etkileyen e, Tataristan'daki Musa Carullah Bigiyev, e, Doğu Türkistan'da Abdülkadir Demolla Hareketi, yani Doğu Türkistan Hareketi'nin Çin'e karşı e, istiklal mücadelesinin fikir babası olan Demolla. E, güneye indiğimizde, Güneydoğu Asya'ya indiğimizde e, Hareketül Muhammediye diye bir hareket var. Yine e, şeye döndüğümüzde Hint alt kıtasında dediğim gibi Mevdudi gibi isimler var. Bunların hemen hemen hepsi e, bu menbadan besleniyor. Yani Afgani ve Abduh'un başlatmış olduğu ıslah çizgisinin birer şubesi konumundalar. Yine e, Balkanlarda, Bosna'da Mladi Müslümani Hareketi ve Ali İzzetbegoviç. İran'da e, geleneksel ilim sınıfından çıkmış olan Ayetullah Mutahhari ve Beheşti, aydın sınıfından çıkan Muhammed Taki Şeriati ve oğlu Ali Şeriati de yine e, bu hattın şubeleri niteliğinde. Bakın gördüğümüz üzere Şii ve Sünni dünyada, tüm Müslüman dünyada nerede akıllı bir ıslah çabası var, nerede bir emperyalizme karşı mücadele ve öz eleştiri çabası var, bu hattın şubeleri. Dolayısıyla bu anlamda çok önemli. Zaten bunun için biraz da oryantalistler ve muhafazakarlar, yani birbirine karşıt gibi duran iki uçta bu kesime şüpheyle, komplolarla ve ithamlarla saldırıyorlar. Evet, işte Menar tefsiri işte onun için önemli. Birincisi bu. Yani salt ya Kur'an'daki bir ayeti anlayayım, şu tefsire bakayımın ötesinde. Bu da ön, bu e, açıdan da önemli bir açılım sağlıyor Menar tefsiri. Ama böyle bir düşünsel hattın ilk sistematik ve Kur'an üzerinden ifadesini, ki buna tefsir tarihinde de içtimai tefsir ekolü deniyor. Yani sosyal tefsir anlayışı deniyor. Böyle bir e, özelliği var. Ama e, ilginçtir, uzun yıllar e, Türkçe'ye tercüme edilmedi bu çalışma. Ama pek çok işte e, Kur'an merkezli ya da e, pek çok İslami kitapta Menar tefsirinin dipnotunu e, gördük. Tıpkı dediğim gibi diğer birçok e, şeyi etkilediği gibi Türkiye'deki İslami uyanış sürecini de, bilinçlenme sürecinde etkilemiş bir tefsirdi. Ve e, son dönemde tercüme edildi ama ilginç bir şeyle karşılaştı Menar tefsiri. Bu sefer de yani iki binli yıllarda çevrildi. Bakınız e, bendenizin de bir redaksiyon katkısı var. Yani son okuma ve metni Arapçasıyla orijinaliyle karşılaştırma gibi bir e, o ekibin içerisinde de yer aldım. E, bir gurur kaynağı benim için. E, kitap ne zaman çevrildi? E, ne zaman basıldı? Hemen söylüyorum. iki bin on birde. Bakın bu kitap iki bin on birde tercüme edilmesine rağmen ve bahsettiğim anlamda bu kadar önemli bir çalışma olmasına rağmen Türkiye'de e, müthiş bir sessiz yok sayma e, ile karşılaştı. Yani kitabın aslında büyük bir etki yapması gerekirken, yani çeviri yanlış da olabilir, bozuk da olabilir. Bakın onun da bir etkisi vardır. Yani dersiniz ki ya Menar tefsiri yanlış çevrildi, eksik çevrildi, efendim kötü çevrildi de diyebilirsiniz. Bu, bu da bir etkidir. Yani olumlu ve olumsuz akademik camiada ve İslami camiada e, yok sayılarak büyük bir e, manidar sessizlikle karşılandı. Bu açıdan da bunu da tarihe bir not düşmek gerekiyor. Oysa Tefsirül Menar'ın bahsettiğim bu önemdeki bu Böyle bir çalışma olması e, önemli. E, peki nasıl hazırlandı Tefsirül Menar? Muhammed Abduh oturup bu kitabı yazmadı. Ne yaptı? Dediğim gibi bir e, ders halkaları vardı ve ders notları vardı. Reşit Rıza bu ders notlarını tuttu ve e, kendisi de aralara kendi yorumlarını yazarak, yani iki kişinin yazmış olduğu bir çalışma olmuş oldu böylelikle. Yani telifi iki kişiye ait. Ama tabii ki ana telif Muhammed Reşit Rıza'nın. E, Reşit Rıza'nın düzenlediği bir tefsir. Ama Muhammed Abduh'un bol miktarda tefsir notlarını içeriyor kitap. E, yayın evi ne yaptı? Ekin Yayınları. E, Muhammed Abduh'un ömrü el vermediği için, yani vefat ettiği için e, belli bir yere kadar e, tefsir e, yapılabildi. Yani mushaf sırasına göre. Ancak Muhammed Abduh'un bir de Amme Cüzü tefsiri var. Yani Kur'an'ın son bölümleriyle ilgili kendisinin bizzat kaleme aldığı e, bölümler var. Onu da Ekin Yayınları e, yayın çalışmanın sonuna ekledi. Böylelikle e, Kur'an'ın büyük bir kesimini, hemen hemen yüzde altmış yetmişin kadar kesiminin e, Abduh tarafından ve Reşit Rıza tarafından tefsirini tek bir şeyde okuyabiliyoruz. Amme Cüzü tefsiri daha önce e, işaret yayınlarından müstakil bir kitap olarak da tercüme edilmişti. Ama hani bir bütünlük olarak e, okuna, okunması gerekiyorsa bu tefsirin muhakkak kütüphanemizde olması gerektiğini düşünüyorum. Ve e, dediğim gibi böyle bir tarihsel mirası ifade etmesi açısından önemli. Başka bir önemine e, Menar tefsiri akaidde usul anlamında Kur'an'a ve hadise yaklaşımda da açılımlar sağlayan bir metin. Yani özellikle e, Haber-i Vahid'in akaidde delil alınıp alınamayacağına dair tartışmaları içeriyor. Üçüncüsü, Tefsirül Menar'ın belki klasik tefsir okuyucusuna garip gelecek e, bazı özellikleri var. Mesela ne? Kitabın içerisinde makaleler var. Yani okuduğunuzda e, bayağı güncel makalelerle karşılaşıyorsunuz. Tabii ki böyle alakaya maydanoz makaleler değil. Yani konuyla, ayetle ilgili makaleler. Bu da önemli. E, böylelikle güncel bir tefsir, e, aktif bir, yaşayan bir tefsirle karşılaşıyoruz. Başka bir özelliğine, e, Tefsirül Menar'da aynı zamanda İsrailiyat bilgilerinin tartışıldığı ve eleştirildiği bir şeyle karşılaşıyoruz. Başka bir özelliğine, e, özellikle dinler arası e, diyalog demeyeyim ama dinler arası tartışmaları e, da içeriyor. Yani ciddi bir dinler tarihi e, materyaliyle de karşılaşıyoruz. Özellikle Hristiyan Ali İmran Suresi, efendim Nisa Suresi e, kısımlarında özellikle ciddi bir Hristiyanlık eleştirisi ve ama bunların çok kaynaklı bir şekilde tartışıldığını görüyoruz. Bu da önemli Tefsirül Menar açısından. Ee, Başka bir özelliği ne? Bu da özellikle e, Kur'an merkezilik iddiasıyla ya da Kur'an merkezlilik samimi çabasıyla e, yola çıkan ama gelenekten kopuk, ayakları yere basmayan bir e, akım da ya da bir tefrit, yani bir e, aşırılık da ortaya çıktı. E, buna örnek olması açısından da önemli. Çünkü Menar tefsir evet bir açılım sağlıyor, bir ıslah çabası ama aynı zamanda hem hadis usulü, hem rivayetlere hakimiyet, hem geleneğe hakimiyet açısından da ayakları bir hayli yere basan bir tefsir. Yani hadisleri toptan reddetmeyen, hadisleri tartışan, konuşan, rivayetleri e, tahkik eden ama aynı zamanda e, onlara değer veren bir tefsir. Yine başka bir e, e, pozitif yaklaş bir avantajı, dediğim gibi son dönem Kur'an merkezli Müslümanlık ve Kur'an'a yönelimler açısından daha da ileri olması, yani yüz yıl öncesi, yüz küsur yıl önce yazılmış olmasına rağmen bu anlamda daha da ileride, halen ileride olmasının sebebi şu: Arapçaya hakimiyet. Yani hem Muhammed Abduh hem de Reşit Rıza aynı zamanda Arapça belagat uzmanları ve e, Arapça belagat kitaplarının uzun bir aradan sonra ilk kez tab edilmesini de sağlamış e, isimler. Bu açıdan Arapçaya bir vukufiyetleri var. Bu da Kur'an merkezli bakışta Arapçaya hakimiyeti gösteren e, bir metin ortaya çıkartmış. Bu açıdan da e, Menar tefsiri önemli. Bir de yayın evi e, kolaylık olsun diye hem e, son ciltte de var hem de müstakil olarak böyle bir fihrist de basmış. Yani ne yapıyorsunuz? Buradan istediğiniz konulara bakıyor, bakabiliyorsunuz. E, tabii ki geliştirilebilir. Daha da e, geliştirilmeyi bekliyor belki teknik olarak e, tefsir. Çünkü kağıt kalitesi olsun, e, çalışma olsun, her zaman metinler geliştirilebilir yani yeni baskılarda. Ama öncelikle bu çalışmaya e, büyük bir emek sarf eden Hamza Türkmen e, ağabeye de çok teşekkür e, etmek gerekiyor. Çünkü onun şahsi çabası olmasa bu tefsirin bu düzen, bu düzeyde organize edilmesi de mümkün olmayacaktı. E, o açıdan da e, baş editör anlamında kendisine de bir okur olarak en azından teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi son okumalar yapan çok geniş bir e, heyet var. E, tercüme heyeti yine akademisyenlerden oluşuyor. Kısacası toparlarsak Menar tefsiri hem bu tarihi bağlam hem de içerik açısından e, tavsiye edebileceğimiz, alıp okumamız gereken tefsirlerin başında geliyor. Bir de şunu da unutmayalım. Tefsir dediğimiz şey baştan sona illa okunması gerekmez. Yani bir konu hakkında ya da bir ayet hakkında ya da o ayetin işlediği ayet grubu hakkında bir sorumuz varsa ya da bir e, kafamızda bir düşünce varsa o zaman o konuyla ilgili kısım alınıp okunur. Ansiklopedi gibi, yani baştan sona değil mi bir ansiklopedi <laughs> okumak isteyen varsa bilemem ama İslam ansiklopedisi ya da işte Britannica'yı alıp da baştan sona e, okumanız gerekmez. Ama konuyla ilgili kısmı alıp Okursunuz ve faydalanırsınız. Bu anlamda tefsir deyince, yani on ciltlik, on beş ciltlik tefsirler deyince gözünüz korkmasın. Alın evinize e, ve e, ilgili kısmı okuyun. Bir e, bu, bunu da altın çizmek lazım. Çünkü e, böyle baştan sona okunacak bir tefsir e, olarak algılanmamalı. Ne Menar tefsiri ne de diğer ciltli uzun tefsirler. Ha, bu anlamdaki tefsir çalışmaları da var. Onları daha sonra tanıtacağım. Yani tek ciltlik, iki ciltlik, daha böyle mini sıkıştırılmış e, tefsir çalışmaları. Yani daha kolay. Yani mealimsi tefsir ya da tefsirimsi meal gibi böyle yeni çalışmalar yapıldı. Ama e, geleneksel anlamda ciltli e, literatür tefsir anlamında e, Menar tefsirini e, tavsiye ederim. Dediğim gibi evinizde bulunsun. Allah'a emanet olun diyorum. Esselamu Aleyküm.